Ebru Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Artık doktora öğrencisi olduğun için sana hocam diyoruz. Doktor olunca da profesörüm diyeceğiz.
Aa, ne kadar güzel. <laughs> Önden gideceğiz.
Şimdi seni <laughs> kızartacağım bu programda. Bu şeker meselesini konuşmamız lazım.
<laughs> Uyumlu olsun diye kırmızı giydim. Evet.
Geçen Ajda Pekkan bir storiesine bir şey koymuştu. Sen izlememişsindir. Böyle kahvaltıda şey, sonra şekere geldi konu. Dedi ki ben doktorumla konuştum, artık hiç şeker yemiyorum. Hayatınızdan atın bunu. Bir daha da dokunmayın. Yani kim yalan söylüyor ne olur bize bir söyler misin? Yani bu şeker nedir bir kere? Bize bir onu bir anlat. Neye şeker diyeceğiz?
Tabii bir kere öncelikle ben bilimin yalancısıyım. <laughs> Yalancılıktan denirse eğer.
Evet.
Şeker bir kere normal diğer besinler gibi işte karbonhidratların aslında ana yapı taşları. Ve dolayısıyla bizim nasıl diğer besinlere, yağ, proteine, minerallere ihtiyacımız varsa şekere de elbette ihtiyacımız var. Şekeri tamamen hayatımızdan silelim diye bir dünya zaten yok.
Burada bir soru soracağım. Şimdi sen yapı taşı falan diyorsun ama bunlar bir kaldırım taşı aklıma geliyor. Hani taş deyince sanki bunlar böbrek taşı da taş değil mesela ama şimdi yapı taşı falan. Yani bu kesme şeker bir şey gibi bir şeyden mi bahsediyorsun? Neden bahsediyorsun? Bize
Hayır, şeker ne dediniz? Karbonhidratlar aslında şekerdir. Şeker onların özüdür. Öyle düşünebiliriz.
özü, yani kimyasal bir şey yani bu. Değil. Ne bileyim.
Şimdi her şey, doğadaki her şey kimyasal zaten.
Kimya. Tamam peki.
Dolayısıyla kimyasaldır değildir vesaire değil. Şeker bir besin.
Besin. Tamam.
Evet ve vücudumuzun ihtiyacı olan besinlerden biri. Hem enerji için ihtiyacımız var, hem beynimizi kullanabilmek için şekere ihtiyacımız var. Ama tabii ki son zamanlarda dünyada obezite çok arttı, obeziteye bağlı kronik rahatsızlıklar çok arttı. Bunlardan dolayı da en büyük suçlu olarak gösterilenlerin başında da şeker geliyor. Şimdi bu haksız bir suçlama mı? Değişir. Çünkü her besinde olduğu gibi her şeyin fazlası zarar. Evet, şeker alım kaynaklarımız çok arttı. Şimdi insanlar hep ben hayatımdan şekeri uzaklaştırdım, çok rahatım dediği, o kadar çok şeker tüketiyoruz ki aslında ve daha fazla tüketmeye başladık. Yavaş yavaş bunların bir kısmını elediğimizde doğru düzeylere yaklaşıyoruz. Ama tamamen şekerden uzaklaşalım diye bir şey yok. Bir de şöyle şeyler oluyor. Yani mesela şekersiz tarifler çok bu aralar popüler ya. Hiç şeker kullanmadan kek yaptım. Ne yaptın? İçine işte hurma şurubu koydum. Şeker şekerdir. O şekersiz diye bir şey yok. Tabii şöyle bir durum var. Ambalajların üzerinde de bu tariflerde de işte doğal şeker içerir, eklenmiş şeker vardır, şekersizdir.
Ha, ne demek? Doğal şeker nedir? Eklenmiş şeker nedir?
Hocam şeker şekerdir bir kere.
Şeker şekerdir.
Evet yani
Ya adını değiştirsek, tuzlu desek ama şekeri yesek. <laughs> Olmuyor böyle bir şey yapsak madem bu kadar.
<laughs>
Bence bu isminden neyse peki.
şeker çok şeker bir şey aslında. Niye bu kadar negatif algılandığını da bir düşünmek lazım.
Evet.
Ya şöyle tabii ki şekere bebeklikten itibaren tatlı tatlara insanlar olarak bizim için daha fazla çekici. Dolayısıyla daha fazla tüketmeye de meyilliyiz. Ayrıca biz normalde şekeri sadece işte kesme şeker, mesela işte farklı içeceklerde eklenmiş şeker bunlardan alıyormuş gibi davranıyoruz ama işte nişastada da şeker var, ekmekte de var, meyvede de var, balda da var. Bunun işte baldaki şeker çok iyidir, masumdur ama eklenmiş şeker kötüdür diye bir şey yok. Şeker molekülünü tek başına düşündüğümüz zaman o şekeri vücut aldığında ben bunu işte kimyasal bir benzerinden mi aldım, eklenmiş miydi yoksa meyvenin fruktozundan mı geliyordu? Bunu vücut algılamaz. Şeker molekülü aynıdır. Moleküler özelliklerine göre farklılıklar gösterir. İnsanın metabolizmasına göre farklılık gösterir. Viskoz mu, sıvı mı, katı mı buna göre ve yanında nelerle beraber şekeri tükettiğimize göre metabolizmamız üzerinde farklılık gösterir. Ama temelinde molekül olarak şeker şekerdir.
Hepsi şeker yani.
Evet.
Hurmadan da alsak şeker, aynı şeker.
Bakın hurma dediniz, şimdi son zamanlarda Ramazan ayını geride bıraktık. Ramazan'da bir tartışma ortaya çıktı. Bana da görüş sordular. Hurmalara işte glikoz şurubu ekleniyormuş, eyvah diye. Evet, eklenebilir. Bu Codex Alimentarius'ta da tanımlıdır. Bütün dünyada hurmalara isteniyorsa glikoz şurubu eklenmesine izin verilir. Önemli olan eklendiyse yazılması lazım. Ben gidip onları da kontrol ettim. Şimdi baktığınızda bir tane hurmada glikoz şurubu yok, diğerinde var. Bunların aslında kalorilerine baktığınızda aynı. Çünkü bazı hurmalar daha şekersiz olduğu için tat dengesi için bu kullanıyor. Buradaki fark ne? Siz bana sorsanız ben hangisini tercih ederim diye. Evet, ben de glikoz şurubu olmayanı daha çok tercih ederim. Burada mesela glisemik indeks işin içine giriyor. Çünkü şeker kalori olarak her bir gramında 4 kilokalori kadar kalori sağlıyor. Ama bir de glisemik indeks denilen bir şey var. Bu sizin kan şekerinizi ne kadar hızlı bir şekilde yükselttiğiyle ilgili.
Bu kişiye göre değişiyor mu?
Hurma kişinin metabolizmasına göre değişiyor ama onların zaten her bir gıdanın belli glisemik indeksi var. Bu ölçülebilir bir şey. Mesela hurmanın glisemik indeksi aslında düşüktür. Yani aynı kalorideki iki hurmayı bir araya getirdiğinizde birinde eklenmiş şeker varsa o daha fazla yükseltebilir. Dolayısıyla ben evet şeker şekerdir diyorum ama burada da mesela en çok insanların karşı çıktığı ne var o zaman işte meyve yemeyelim de kaşık kaşık onun şekerini yiyelim, aynı şey mi? Tabii ki değil. Aldığınız şeker aynı ama şekerin yanında meyvede mesela lif alıyorsunuz veya tahıllarda yine lif var onların içerisinde. Bu şekerin sizin vücudunuzdaki metabolizmayı nasıl etkilediğini değiştiren bir şey. O yüzden de şekeri nasıl aldığınız ve de ne kadar dozda aldığınız çok önemli.
Bir ara bir yerde okumuştum. Dünya Sağlık Örgütü günde işte 6 çay kaşığı şeker insana yeterlidir. Hala bu yani bu bilgiyle mi hareket ediyoruz? En son bilgi bu mudur? Değişti mi onu merak ediyorum.
En son bilgi şöyle hocam, çok doğru söylüyorsunuz. Dünya Sağlık Örgütü'nün normal genel prensibi günde kişinin alacağı ortalama kalorinin sadece %10'u şekerden gelsin der. Bu tabii yemeğe eklediğimiz şekeri de var, meyveden aldığımız, baldan aldığımız şeker de toplam olarak düşünmemiz lazım. Ve bunun için işte %10'u dediğinde tabii bakın burada yine herkes kendine göre ayarlayacak. Ama ortalama bir bireyin yaklaşık 2000 kilokalori günde kalori tüketmesi gerekir gibi düşünülür. Buna göre hesaplarsak 200'e denk gelir bu da %10'u. Bu da eşittir 50 gram şeker.
Her gramı 4 kilokaloriydi çünkü. Bu da 12 çay kaşığı ediyor aslında.
Günde.
Ama sizin biraz önce söylediğiniz gibi son yıllarda onun da altına inip 5'in altında tutarsa, yani 6 çay kaşığına indirirse daha da iyi olur açıklamasını yine yaptı Dünya Sağlık Örgütü. Tabii bunlar çok düşük miktarlar farkındaysanız. Buralara ulaşmak çok kolay da değil.
Sözünü kesiyorum, önemli. Peki no, yani şimdi en sağlıklı şekeri soracağım ama peki ne oldu? Kanser, şimdi korku kanser bir kere bir. Ona bağlı olarak da kilo diyelim. Yani bir tarafta kilo yapma var, bir tarafta kanser. Şimdi kanserin çaresi bulundu diyelim, değil mi? Bulundu. Bir kilo kalıyor. Ona da şey bulsak, bir aşı bulsak ne olacak?
Bir kere şeker kanser yapar diye bir çıkarım kesinlikle yapamayız.
Yok mu?
Böyle bir bilimsel bulgu yok.
Yok.
Şekerle kilo arasındaki, obezite arasındaki bilimsel bulgu var. O da bağlamında. Yani gereğinden fazla tükettiğimiz zaman olan bir şey. Ama şekerle diş çürüklüğü arasında var yine. Çünkü şekeri tükettiğimiz zaman ağız içindeki bakteriler onu fermente ediyor ve ortaya çıkan kalıntılar evet diş çürüklüğüne neden oluyor. Fakat bu da yine dozunda Dünya Sağlık Örgütü'nün tüketmemiz için önerdiği dozda tüketirsek, diş macunu kullanarak diş hijyenimize dikkat edersek zaten olacak bir şey değil. Tek başına yine suçlu değil. Öte yandan böyle doğrudan hastalık ilişkileriyle ilgili olan işte yok bağımlılık yapar vesaire, bunların hiçbirinin net bir bilimsel kanıtı yok.
Peki tatlıyı niye seviyoruz?
<laughs> Onu yukarı soracağız.
<laughs> Öyle mi diyorsunuz?
Yani şeyler vardır ya, ne kadar doğru bilmiyorum ama ya bir bebek doğduğunda ona bir tatlı tat verirseniz gülümser, işte ekşi verirseniz yüzünü buruşturur gibi şeyler vardır. Genel olarak insanlar tatlı tatları evet daha çok seviyor ama herkes için geçerli değil.
Bilmiyorum, farelerde ya da deney yapılmış mıdır ya da insan üzerinde yapılamaz diye düşünüyorum. Hiç şeker vermeden insanı beslesek mesela.
Hocam şekere ihtiyacımız var. Hiç şeker vermeden diye bir yaşam biçimi zaten yok. Yok yani, yaşayamayız.
Yok değil mi?
Böyle bir şey yok.
Yanlış ya. Yalan, bunun altını çizelim. Dolayısıyla ne kadar şeker sorunun cevabı.
Evet, ne kadar şeker?
Bir şey daha var bildiğim. Diyor ki eğer şimdi kanser geniyse o neyse varsa vücutta şeker onu besler. Yapması başka bir şey, beslemesi başka bir şey. Bu doğru mu? Var mı böyle bir bilgi?
Ya bu çok söylenen bir şey ama zaten kanserin ne şekilde oluştuğu, neden olduğu vesaire bunlar soru işareti. Tek başına bir şeyi suçlu göstermenin hiçbir anlamı yok. Dolayısıyla oraya bir yorum yapmamızın da bir anlamı yok. Zaten doktor da olmadığım için bunu söylemem her halükarda yanlış. Ama bilimsel araştırmaların ortaya koyduğu sağlık ilişkilerinde hep suçlamalara baktığımız zaman bu mitlere, hurafelere sadece işte bu diş çürüklüğü ve obezite arasındaki doğrusal bağlantı kurulabiliyor. O da yine doz kaynaklı. Ama diğer iddialar mesela şeker bağımlılık yapar iddialardan biridir.
Yapar mı?
Bununla ilgili mesela dediğiniz gibi kemirgenler ve fareler üzerinde yapılmış deneyler var. Orada tespit edilmiş bazı benzerlikler var bu bağımlılıklarla ilgili. Ama bilim dünyası diyor ki hala en azından bugün için, orada tartışılan şeyler var ama bugün için bağımlılık yaptığını insanlarda net olarak ortaya koymuş bir çalışma gözükmüyor. Çünkü Bağımlılıkla aşırı istemeyi ve aşırı sevmeyi birbirinden ayırır bilim. Bağımlılık başka bir şey. Yoksulluğunda insanın farklı tepkiler veriyor olduğu hal. Ama evet, şekeri diğer gıdalara göre, diğer besin maddelerine göre daha çok isteyebilir. Çok istek hali, çok tüketme hali olabilir. Bunlar bağımlılık tanımı değil. Bugün için öyle bir tanım yok dolayısıyla şekerle ilgili.
Peki diyorlar ki bizi bağımlı kılmak için gıda hani işlenmiş gıda, şeytani firmalar ya bunlar. Monosodyum glutamat mı, böyle tadımızı değiştiriyorlar, bir şeyler yapıyorlar, bağımlılık kazanıyorlar. Doğru mudur bunlar?
Monosodyum glutamatı ayrıca konuşalım. Çünkü o da tek başına bir konu ve tek başına büyük bir konu.
Ayrı bir konu.
Ama hayır. <laughs> Tabii ki yani firmalar da bunu yapmıyor.
Değil. Böyle bir şey yok. O zaman söz istiyoruz. Bundan sonra monosodyum glutamat konuşalım.
Yani şöyle, çok sağlıklı Asya ülkelerinde monosodyum glutamat tuzluk gibi masalarda bulunur. Dolayısıyla biz de burada gizli güçler içerisinde birazcık katıyor da bağımlılık yapıyor diye bir şey söz konusu değil. Evet, lezzeti çok arttırdığı için bağımlılıkla ilgili şey var ama bakın tekrar ediyorum, şekerde de böyle bir şey söz konusu. Evet, çok lezzetli şeyleri daha çok tüketmek istiyoruz ama bağımlılık başka bir konu.
Şimdi biz senin yerine ChatGPT'yi kullanabilir miyiz diye dedik ki ona günde ne kadar şeker tüketelim. Bakalım senin yerine kullanabiliyor muymuşuz?
Çok merak ediyorum.
Diyor ki günlük şeker tüketimi için önerilen miktar Dünya Sağlık Örgütü tarafından 25 gram olarak belirlenmiştir.
Eyvah eyvah.
Ancak şeker içeren gıdaların sağlıklı bir diyet içinde sınırlı miktarda tüketilmesi önerilir. Çünkü aşırı şeker tüketimi obezite, diyabet ve diğer sağlık sorunlarına neden olabilir. Ne diyorsun?
Son cümlesi doğru ama 25 gram biraz yüksek olmuş. Eskilerde kalmış.
Yüksek mi o?
<laughs>
<laughs> Hiç tüketmeyin demiyor bu yapay zeka. Ne diyor? Ne diyeyim ben şimdi buna?
Ha, doğru pardon, 25 gram dediniz.
25 gram diyor. Bence biraz yarı altı.
Doğru, 50 gramda onu yarısına indirdi. 25 gram doğru.
Bence doğru cevap veriyor.
Doğru söylüyor. Evet.
Ha, ama hastalıklar, hastalıklar diye bunlar zaten.
Diyabet ve obezite ilişkisi kuruluyor hocam şekerle ilgili.
O zaman devam ettirelim. 25 gram emin misin diyorum. Bakalım hani kurtulabilir miyiz, çalışabilir miyiz diye şey yapıyorum.
25 gram emin.
<laughs> 25 gram emin misin? Dur bakalım. Peki.
Şeker toksik mi onu sorun hocam.
Ha evet, onu soralım. Dur bakalım, 25 gram emin misin? Bu çok önemli. Toksik misin diye soralım. Evet, 25 gram günlük şeker tüketimi Dünya Sağlık Örgütü tarafından önerilen miktar olarak belirtilmektedir. Ancak bu miktar her bireyin yaşına, cinsiyetine, fiziksel aktivite düzeyine ve sağlık durumuna göre değişebilir. Bu nedenle sağlıklı bir diyet planı için bireysel ihtiyaçlarınıza uygun olarak bir diyetisyenle görüşün.
Yaşa be ChatGPT.
<laughs> Galiba sana ihtiyacımız kalmadı.
<laughs>
Bundan sonra biz buraya soracağız diye düşünüyoruz. Peki şeker toksik midir? Önce senden alalım. Şeker toksik midir? Sonra ona soracağız. Hadi bakalım.
Değildir.
Değildir. Niye?
Toksik demek tek başına onu tükettiğinizde vücuda kalıcı zarar vermesi anlamına gelir. Tabii ki şöyle bir şey de var. Paracelsus, modern tıbbın kurucusu, onun ünlü bir sözü vardır. İlaçla zehiri ayıran dozdur der. Daha önceki programlarımızda da bahsettik. Mesela suyu da çok fazla içerseniz sizin için toksik olur ve hayatınızı kaybetmenize bile mal olabilir. Şekeri dozunda tükettiğinizde elbette şeker toksik değildir. Tek başına toksik demek için Dozdan bağımsız olarak bir zarar veriyor olması lazım. Böyle bir şey söz konusu değil.
Sorduk, cevap veriyoruz. Toksik midir? Evet. Şekerin toksik olduğu konusu tartışmalıdır. Ancak aşırı miktarda şeker tüketimi sağlık sorunu neden olabilir. Bence bilmiyor, uyduruyor bu şu anda. Özellikle rafine şeker ve yüksek fruktozlu mısır şurubu gibi işlenmiş şekerlerin aşırı tüketimi obezite, diyabet, kalp hastalığı, karaciğer yağlanması ve diğer sağlık sorununa yol açabilir. Bu nedenle sağlıklı bir diyet için şeker tüketiminin sınırlandırılması önerilir. Bence bu ezbere konuşuyor.
Şöyle, sağlıklı bir diyet için her şeyin dozunda sınırlandırılması gerekir. Ama bakın bize ayrı bir parantez açmak için bir havuç verdi. Fruktoz.
Ama bana da şunu söyledi, ChatGPT bilgi kaynaklarındaki egemen bilgiden besleniyor bana sorarsan.
Tabii, tabii.
Öyle görünüyor şu anda. Evet, ne açtık? Karaciğer, maraciğer onlar vardı galiba.
Fruktoz meyve.
Ha, fruktoz şey diyor, mısır şurubu gibi fruktozlu işlenmiş şekerlerin aşırı tüketimi bla bla bla. Evet.
Şimdi fruktoz için ayrıca bir sayfa açalım çünkü bu yüzden insanlar meyveden soğutuldu. Meyve yemeyin diye beyanlar söyleyen, bu açıklamalar yapan maalesef sözde uzmanlar da etrafta oldu. Meyve bir kere hayatımızdan çıkarmamamız gereken çok önemli besinlerden biri. Fruktozla ilgili suçlamalar niye çıktı? Bir kere en çok Amerika'da üretilir biliyorsunuz. Fruktoz şurubu da daha üretilmesi kolay, kullanılması da daha verimli bir şeydir. Ama bununla ilgili yapılan deney hayvanlarının sonuçları ortaya kondu. Dediler ki işte doğrudan karaciğerde yağa dönüşüyor, işte tümör hücrelerinin oluşmasına neden oldu farelerde vesaire. Böyle sonuçlar var ama eksik olan buradaki deney tasarımında çok büyük bir hata var. Bir kere insanoğlu hiçbir zaman saf fruktoz tüketmiyor. Ve programın başında söylemiştim. Şekerler, işte monosakaritler, disakaritler, oligosakaritler ve polisakaritler farklı molekül yapılarına sahipler. Fruktoz tek başına bir monosakarit. Bunlar deneylerde farelere insanın zaten normalde tüketebileceğinden çok daha fazla saf fruktozu doğrudan enjekte ettiler. Biz fruktozu glikozla beraber tüketiyoruz veya diğer şekerlerle beraber. Bununla ilgili yapılan çok net insan deneyleri var. Şimdi glikozla beraber olduğu noktalarda ki bu yüksek fruktoz şurubu dendiğinde insanlar sadece fruktoz zannediyor ama bunun %55'i fruktoz, geriye kalan kısmı genellikle glikoz ve diğer şekerlerden oluşur. Ve bunların ikisi dengede olduğu zaman bahsedilen o yükselmeler vesaire olmadığı ortaya kondu. Dolayısıyla tek başına fruktozu basarsanız evet, yani bunda bir problem olur ama insanoğlu hiçbir şekilde tek başına fruktoz, saf fruktoz tüketmiyor. O yüzden bir bakın, herhangi bir meyve sebzede, brokolide kanser yapıcı madde de var. Onu tek başına cımbızlayıp da brokoli öldürür derseniz demek ki aynı şeye çıkar bu aslına bakarsanız. Fruktozun ayrı etkisi, izole edilmiş etkisi farklı olabilir ama o öğün içerisindeki, o yapı içerisindeki etkisi bambaşka.
Çocuklar konusunda ne düşünüyorsun? Bu yani mesela bir çocuk ne kadar şeker tüketmeli? Şimdi anneler tamamen yasaklıyorlar mesela. Nedir burada görüş?
Yani yine tamamen yasaklayamıyorlar. Tabii ki tüketiyor. Çocuğun da enerjisine göre daha fazla ihtiyacı olabilir. Çocuk beslenmesi tabii ki doktorların, diyetisyenlerin kontrolünde olması gereken bir şey. Ona bir şey diyemem ama Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı açıklamada burada bir ayrım yok doz açısından.
Çocukta da aynı şekilde değerlendiriliyor.
Peki bize ne öneriyorsun son? Bu kadar şeydi anladık. Şekersizlik, Ajda Pekkan halt etmiş diyoruz. Kusura bakmasın. Böyle çıkıyorlar çıkıyorlar. Bir adam bir sorar, ChatGPT'ye sorar yani. Ben soruyorum. Ama siz sormayın çünkü her şeyi doğru söylemiyor. Biz en azından ayırt edebiliyoruz. Yani şekerden uzak durmayacağız. Dikkat edeceğiz. En azından kendi ağırlığımız, kendi genetik yapımız, neye tepki veriyoruz buna bakacağız. Öyle anlıyorum.
Tabii tabii, yani mesela hani yüksek performanslı bir spor yapıyorsanız o zaman şeker ihtiyacınız doğal olarak artacak. Ama onda da işte glisemik indeks dedik, bir anda kan şekerinizi çok arttırmayacak şekilde beslenmek gerekiyor. Sonuçta biz kendimizi bileceğiz yeterince hareket olduğu sürece ve yediklerimizi kontrol etmek lazım. Başka programlarda da bu etiket okumanın özelliğini konuşuyorduk hocam sizinle. Çünkü bazen bir tuzlu olan bir ürünün içerisinde de şeker var. Yani şekeri tek başına bir ekmek üzerine sürdüğümüz bir şey. Çayın içine attığımız şeker diye düşünmeyeceğiz. Ekmekten, makarnadan aldığımız da şeker. Tahıllardan aldığımız da şeker. Dolayısıyla toplamda aldığımız şekeri tabii ki sınırlayacağız. Ve çok girdisi olduğu için, birçok gıdanın içerisinde şeker bileşeni olduğu için kalorisi de yüksek. Buna dikkat edeceğiz ama ölçüde olduğu sürece zaten bu ihtiyacımız olan bir besin kaynağı.
Galiba bunu abartanlar diye düşünüyorum. Ya da doktorlar. Bir doktorların bazılarının kaynağı da medya, bunu biliyoruz. Yani kendileri de okumuyorlar. Yani bir araştırma yaptık, orada bulduk bunu. Böyle işi şeytanlaştırmak, kötü demek falan herhalde prim yapıyor, popülerleştiriyor bu diyetisyen ve doktorları diye düşünüyorum. Niye doğruyu söylemiyorlar? Yani bilimsel veriyi abartmazsın. Hani bu oda 20 derecedir. Bana göre soğuk, sana göre sıcaktır. Ama şunu demezsin. Sıcak iyidir. Müthiş bir şey. Ya onu bilemem, o senin bileceğin bir şey. Ama bu 20 derece bir derece göre. Niye böyle yapıyorlar?
Çünkü bu satmıyor hocam. Şimdi benim bu anlattıklarım işte şuna göre değişir, buna göre değişir falan. En sonunda tüketici veya siz gelip karşıma diyorsunuz ki ben ne yapayım? Ama ben desem ki şeker öldürür, hayatınızdan çıkartın. Çok güzel bir kestirme yol.
Hadi be diyor, biz ona inanırmışız.
<laughs>
Öldürüyormuş arkadaşlar, dağılın. <laughs>
Şimdi atıyorum bir baklava yapmak istesek. Ama baklavamız kaliteli olsun diye uğraşsak. Her şeyde kalite arıyoruz baklavamızda diyelim şu an. Şeker kamışından yapılan şekerden mi kullanmalıyız? Şeker pancarından olandan mı? Yoksa bu glikoz, nişasta bazlı şekerleri mi kullansak? Bunun gibi bir soruya cevap verebilir misiniz? Hani ne yapabiliriz? Ya da bu şekerlerin bir farkı var mı? Bir şey değiştiriyor mu? Hem tat olsun hem ne bileyim içindeki toksik değerler olsun, başka şeyler olsun.
Ben joker hakkımı kullanmak istiyorum. <laughs> Şef arkadaşımızı arıyorum. Bunun cevabını bilmiyorum. Şeker arasında elbette fark var ama bunların fonksiyonları yaptığın gıdadaki formüle göre tabii ki etkileri farklı. Yani mesela yağlarda da işte o kıyır kıyırlığı sağlamak için poğaçaya olması gereken yağ farklı, kabarmasını sağlamak için olan farklı, tadı vermek için farklı. Dolayısıyla şekerde de elbette bu fark ediyor. Ama baklava için en iyi şeker hangisidir desem bunun cevabı bende yok. Hiç baklava yapmadım.
Ya baklava ben bir örnek olarak sordum aslında. Daha ucuza kaçmak mı gerekiyor bazı şeylerde? İnanın hiçbir fikrim yok şu an şeker nedir, şekerle alakalı anlattıklarınızı dinliyorum ama hurafeleri duyuyoruz ya, nişasta bazlı baklavalar yapıyorlar veya nişasta bazlı ürünler yapıyorlar daha ucuz olsun diye, daha çok üretebilelim diye.
Şimdi aynı etkiyi alıyorsan sen kendi hayatında yaptığın herhangi bir şeyde daha uygun fiyatlısını tercih etmez misin? Burada bir yanlış yok.
İşte neleri değiştiriyor?
Neleri değiştiriyor onu bilmiyorum. Onu soruyorum.
Şimdi fruktoz, daha doğrusu mısırı yetiştirmek, evet diğerlerini yetiştirmekten hem toprak verimi olarak hem su kullanımı açısından daha az maliyetli. Zaten yani şeker kamışı bizim coğrafyamızda daha çok bizlerin ürettiği üründür. Biz onu bırakalım da mısır üretelim diye anlatmıyorum bunları. Bir de orada bu üretim var.
Şeker kamışı mı, şeker pancarı mı?
Şeker pancarı, pardon, teşekkür ederim zaten için. Bir de mısır üretimi var. Sonuçta bunların birisi ucuz ve kötü, ucuz olan her şey kötüdür anlamına da gelmez. Maliyetler dengesi, sağlık dengesi, bunlar korulduğu sürece hepsini kullanmakta bir problem yok ve senin o gıdadan beklentin nedir? Yani orada hem tatlılığı sağlamak, istediğin tatla yani çok yükselmeyecek şekilde, hem kaloriyi kontrol altında tutmak, işte başka bir yapısal bir şey vermek istiyorsan ona göre bir formül olması lazım. Hepsi değişir. Bunların da hepsine bakılıyor zaten. Yani çünkü tüketicilerin ne olursa olsun sağlıklı besleneyim, şöyle yapayım vesaire der herkes ama baktığınız zaman ilk iki tercih tat ve fiyattır. Bu beklentiyi de üretici karşılamak durumundadır. Tabii ki kalite korunarak.
Teşekkürler.
Peki son sorumu da sorayım da bitirelim. Şu kahverengi beyaz şeker kalmadı artık ayrımı. Ne oldu? Kim bitirdi bunu? Yani bir anda...
Kalmadıysa iyi, bana geliyor hala öyle sorular. Kahverengi şeker daha iyidir falan gibi.
Esmer şeker, beyaz şeker şey değil mi? Yoksa farklı bir şey mi?
Evet, esmer şeker aynı kahverengi diyorum ben ona.
Tamam, tamam.
Tabii ki farkı yok. İşte o yani böyle sanki doğalmış ki, daha doğalmış gibi geliyor. Bu şey gibi bir şey yani Himalaya tuzu mu, işte sofra tuzu mu, bunların hiçbir farkı yok. Tuz tuzdur, şeker şekerdir.
Güzel bir şey dedi. Şeker kamışı, pancar, bunların bir de tarım çiftçi boyu. Sizin konunuz değil ama belki onlarda da bir ülke savaşları da olabiliyor mu acaba bu Palm'de olduğu gibi?
Bizim konumuz. Aynen öyle.
Öyle mi? Bence bu konuya da bir bakalım. Yani hangi ülke neyi pazarlıyor, neyi çıkarıyor? Yani bir taraftan niye palm burada iyi de niye soyayı Amerika pazarlıyor da ne bileyim Endonezya palm pazarlıyor? Nasıl oluyor bu işler?
Hocam bakın, ham maddeyle ilişkili böyle büyük tartışmaların olduğu, sağlık, sözde sağlık tartışmalarının olduğu her şeyin neredeyse arkasında tam da işaret ettiğiniz politik tartışmalar var aslında.
Evet. Evet. O zaman food'un ya da yiyeceğin siyaseti diye bir bölüm yapalım.
Aa, çok güzel.
Nasıl?
<laughs>
Evet, yapıyoruz. Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Biliyorum hurafeler her zaman çekici ama maalesef sizi tuzaklarına düşürüyorlar. Dolayısıyla bilimsel gerçeklerin yolculuğuna devam etmek istiyorsanız netleşmek için Net Miyiz kanalımıza abone olun. Gelin şu hurafelerden kurtulalım.